Arkadaşlar selamlar, yeni bir KeyDrop videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer sizler de katlamak istiyorsanız Keydrop'ta sağ üstteki bakiye bölümüne tıklayıp F B B kodumu kullandığınızda hem bedava elli sent hem de bakiye yatırırken yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Mesela yüz dolar yatırdığınızda yüz on dolar bakiyeniz oluyor. on dolar yatırdığınızda on bir dolarınız oluyor. Ekstra bakiye kazanıyorsunuz. Soldan kolay ve güvenilir bir şekilde bakiye yatırabileceğiniz birçok seçenek mevcut. F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Hadi gelin bedava kasalarımızı açarak videomuza başlayalım beyler. Şimdi bu yüz kırk mıydı yüz elli miydi hatırlamıyorum ama yüz kırk level kasasıymış. Hızlı bir şekilde açarak bu bedava kasalardan bir item katlamaya çalışacağım. seksen dolarlık item geldi. yüz kırk level olmak tabii ki kolay değil dostlar. O yüzden her bir bedava kasamızı şimdi açacağız. yüz otuz level kasasıyla devam ediyorum. Bakalım bundan bir item katlayabilecek miyiz? Hadi lan. Şu ana kadar beyler bakın. Yani bir kere bile şu bedava kasalardan, level kasalarından pahalı bir item yakalayamadım. Belki bu video yakalarız diye bir umut açıyorum karşınızda. Şimdi yüz yirmi level kasasını açacağız. yüz on ve yüzüncü level kasasını da açıp bırakacağım. Çünkü katlayamıyorum ama sonuç olarak her gün gelin bu bedava kasalarınızı açın beyler. Muhakkak sizde de vardır. yüz on level kasasıyla devam kardeşim. Yani içinden görüyorsunuz çok güzel itemler çıkabiliyor ama şanssız olduğumuz için çıkartamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Son olarak yüz level kasasını da açıp bedava kasalarımızı sonlandırıyoruz. Bedava olmasına rağmen beyler iki yüz üç yüz dolar katladık buradan. Sizler de gördünüz zaten. Hadi gelin kasa savaşıyla devam ettirelim videomuzu. Şimdi beyler bundan sonra bir süre ara vereceğim Joker kasalarından açmaya. Çünkü e, eski kasaları özledim ben. Şimdi şöyle bir bakacağız. Uzun zamandır açmadığım Arrow kasasından üç tane. üç tane de Vice koyalım. Hatta üç tane de Fox. Son olarak tabii ki de Karambit ve Kelebek koyacağız buraya. Şöyle üçer tane daha yapıştırdık. Tam altı bin dolarlık bir kasa savaşı oldu. İçinde de on beş tane kasa var. Biz buna dokuz yüz dolarlık Baro modda katılacağız. Direkt kasa savaşını başlatıyorum. Rastgele botları da ekledim. Bakalım bu üç kişi arasından kazanan kişi olabilecek miyiz? Hadi bakalım başlasın. Arrow'la başlıyoruz beyler. yüz on sekiz dolarlık bir kasa. Bu kasadan maalesef M dört A bir S ve A K kırk yedi Neon Rider çıkıyor full. Bakalım farklı bir item çıkartabilecek miyiz dediğim anda suratımıza yapıştırdı. yedi yüz dolarlık bıçak çıkardık arkadaşlar. altı kasa parası ediyor burada. Mis gibi bir item açıkçası. O yüzden e, laf etmemize hiç gerek yok. Gayet iyi item verdi. Şimdi Vice kasasıyla devam ediyoruz. Buradan düşük bir şansla Vice eldiven çıkıyor. Bir de biliyorsunuz Vice eldivenin en kötüsü bile neredeyse yedi yüz sekiz yüz dolar. Hatta F T veya meyve gelirse bunlar çok çok büyük paralar ediyor. Derken altı yüz dolarlık bir bıçak geldi sağdaki bota. Neyse son Vice kasamızdayız. Bakalım. Evet, Vice kasalarından sıfır çektik beyler. Para eden bir tane bile item çıkartamadık. Bakalım Fox kasasından çıkartabileceğiz mi? Haydi lan. Zınk A K kırk yedi Variance çıktı. yüz on altı dolar. Maalesef çöp. Bu arada yanlış okuyorum lan ben bunu. Her defasında yanlış okuyorum ya. Neymiş? Inheritance'mış beyler. Inheritance. Herhalde öyledir. Devam edelim hadi. Bak şu ana kadar pahalı bir item çıkartamadık. En önemli kasalara geçtik abi. Karambit ve kelebek kasaları gerçekten bizim için çok önemli. Zınk.
Evet, ilk kasamızdan hiçbir şey gelmedi. İkinci karambit kasamızdayız. Hadi oğlum şuradan renkli bir karambit istiyorum. Buna da okeyim. Mis gibi beyler. Karambit Factory New Slaughter çıkardık. Tertemiz tertemiz. Mis gibi. Bir anda görüyorsunuz ne kadar fark attığımızı. Bu fark kapandı mı? Hala yedi yüz dolarlık bir fark var. Kelebek kasasına geçiş yapmak bulunmaktayız. Zınk. Evet, bir tane kelebek göremedik ilk kasadan. Sıkıntı yok. Karambitten de görememiştik. İkinci kasadan çıkardık. Bari buradan da ikinci kasadan bir kelebek çıkartalım diyorum. Ne abi? Field Tested Case Hardened. Gayet iyi kardeşim. Mis gibi. Şükredeceğiz. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Abi kazandık mı? Tertemiz kazandık bakın. Bu kasa savaşına bin dolar vermiştik. iki bin beş yüz dolar kazandık. Bence gayet iyi. Hatta görmüş olduğunuz gibi Karambit Slaughter'ı verdi bize. on numara beş yıldız bir item kendisi. Şimdi gelin beyler bir de Emerald kasasından açalım. C S iki oynayan herkesin bilmesi gereken efsane bir site göstereceğim şimdi sizlere. PreSwap sitesinde arkadaşlar beğenmediğiniz C S itemlerinizi hem takaslayabiliyorsunuz, hem item satabiliyorsunuz, hem de beğendiğiniz herhangi bir itemi satın alabiliyorsunuz. Sağ üstteki bonus bölümüne tıklayıp buradan F B B kodumu kullandığınızda ise yüzde otuz beş bonus kazanıyorsunuz. Diyelim ki yüz dolar bakiye yatırıp item almak istiyorsunuz. Siteye yüz otuz beş dolar geliyor ve ekstra otuz beş dolarla istediğiniz itemi alabiliyorsunuz. Mesela bin dolar yatırdınız. bin dolara bin üç yüz elli dolarlık bir item alabiliyorsunuz. Soldan kolay ve güvenilir bir şekilde bakiye yatıracağınız her seçenek mevcut. F B B kodumu PreSwap'te kullanmayı unutmayın. Linki açıklama kısmında var. Bu kasadan beyler yirmi beş bin dolarlık kelebek çıkma şansı var. Şöyle underdog modda Barrow'da katılacağız. bin dolar veriyoruz. Yani kasa savaşının normal fiyatının yüzde onunun parasını veriyoruz. bin dolarla katıldık. Kazandığımız takdirde bence buradan bir yani bir dört katını alırız ya. Underdog kurduğumuzda unutmayalım. Öyle mi kurdum hatırlamıyorum ama umarım underdog'tur. Evet. E, normal mod kurmuşuz arkadaşlar. Yok, underdog kurmuşuz evet. Şu anda kötü gidiyoruz. İtem çekmememiz gerekiyor ama e, biz bin iki yüz dolarlık A W P Fade çıkardık. Problem değil. Daha iyilerini çıkartabilirler. Oha! Oğlum Factory New Special Glove mu? Ben bu itemi istiyorum ya. Vallahi ben bu itemi istiyorum beyler. Bunun güzel bir paternini yakalayabilirsek bence C S ikinin gelmiş geçmiş en güzel eldivenidir kendisi. Ve görmüş olduğunuz gibi fabrikadan yeni çıkmış çıkardı Bidini botu. Derken bir tane de kelebek Fade. Şu anda abi harika. Underdog kurmuştum ben bunu. Abi kazanmak istiyorum. Ne olur ne olur kazanayım. A W P Medusa çıkardılar. Hadi ne yok. Hadi ne yok. Çok iyi gidiyor şu anda. Kasa savaşı bizim için mükemmel gidiyor arkadaşlar. Underdog kurduğum son anda aklıma geldi. Normal mod kurmadık. Efsane bir galibiyet bizi bekliyor şu anda. Pahalı bir item çıkarmazsak. Son bir kasa kaldı. Hadi lan. İnanılmaz heyecanlı. Son kasadan işte bu kadar be. Yanlışlıkla bak harbiden unutmuştum underdog kurduğumu.
bin dolar vermiştik. iki bin dokuz yüz dolar aldık. Bugün efsane katladık beyler. Harbiden bak şu anda şu itemleri yanlışlıkla gibi bir katlamış falan olduk. Çünkü ben bu kasa savaşını normal kurduğumu zannetmiştim başta. Gayet güzel katladığımızı düşünüyorum. Eğer sizler de katlamak istiyorsanız F B B kodumu Keydrop'ta bakiye yüklerken kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.